Arkadaşlar merhaba. Bugün Folkestone'da 3. günümüzdeyiz. Sizin için de muhtemelen 3. video olacak bu. Folkestone'un sahil kısımlarındaki heykelleri, bazı tarihi yapıları gezmeye karar verdim. Artık ne bulursak bilmiyorum ne yapacağız. Şimdi gezimize buradan başlayalım istiyorum. Bu arkadaşlar burası şey işte savaş anıtı olarak yapılmış. Burası Rememberance Caddesi zaten. Buradan da yol boyunca da gezeriz. Rememberance olayını ben size daha önce gene açıklamıştım. Birinci videoda da anlatmıştım. Bu Birinci Dünya Savaşı'nda ölen askerleri için veya da gazileri için yaptıkları bir saygı duruşu, saygı çerçevesi. Zaten buradaki yazıda da May their deeds dealt in reverence dediği, hani yaptıkları saygıyla anılsın diyor. Bu anıt onun için yapılmış. Burada da böyle bir tak yapmışlar gene. Şimdi önce takın yanına gidelim. Evet, şimdi o arch'ın yanına geldik. Burası Road Rememberance and Albion Villas. Şimdi burada diyor ki bu anıt gene Birinci Dünya Savaşı ile ilgili 1914'te yapılan Dünya Savaşı ile ilgili olarak yapılmış bir anıt. Bu anıt 14 metre yüksekliğinde, 12 metre eninde Philip Gering tarafından yapılmış ve Prens Harry bunu 4 Ağustos 2014'te açılışını yapmış. Burada böyle bir seremoni düzenlemişler. Size birinci videoda gösterdiğim şu popiler, bak buraya da şey de örmüşler. Gene kadınlar gelip buraya örüp koymuşlar bu popileri. Bunların her biri bunların şehitlerini temsil ediyor. Bakın şöyle yol boyunca devam ediyor. Arch'ın yanında böyle oturma yerleri var. Burada ufak ufak tabelalarla anlatmışlar. Şimdi burada en büyük saldırı, Londra'dan sonraki en büyük saldırı 25 Mayıs 1917'de ileride bir tane sokak, cadde var. Orada yapılmış. Tortine sokağı. Orada 10 tane erkek, 28-30 tane kadın ve çocuk öldürülmüş. Çoğunluğu kadın olmak üzere yazıyor zaten orada. Londra'dan sonraki en büyük hava saldırısı buraya yapılmış. Şimdi bunların hepsini çekmek isterdim ama kenarlarda oturan insanlar var. Sadece boş bankların üstünü çekeceğim. Bu anıtın adı Step Short. Bunun da bir charity'si var.
Anıtın altında şöyle bir pusula gibi yıldız var. Şöyle yıl yıl 1916 Nepal, India, France, 1917 Sırbistan, South Africa, Amerika, böyle bu şekilde şöyle bir şey yapmışlar. Burada ne yazıyormuş? Per R, onu okuyamıyorum neceyse. Royal Air Force herhalde şey bu, hava kuvvetleri, bakalım. To commemorate, evet. Havacılar için yapılmış bir anıt burası. Poppiler burada da devam ediyor gördüğünüz gibi. Daha önce size aşağıdan gösterdiğim asansörün yukarıdan görünümü. Şu an kapalı. Normalde sanırım bir pound falan verip bu asansörlere biniliyormuş. Bu arkadaş da buranın en önemli ilk şehitlerinden sanırım. Hani 25 Mart 1918'de bunlara göre şehit olmuş. Bu arkadaşın adı William Harvey. William Harvey, Folkestone'un önemli kişilerinden. Burada doğmuş. Müze videosunda da size anlatmıştım. Bu arkadaş kalp dolaşım sistemini resmi olarak ilk açıklayan adammış. Şöyle yaklaşıyorum biraz. Üstünü tam size göstermek için. Şöyle. Burada bir mermaid var. William Harvey'nin kendisi. Şimdi gel, bu Creative Folkestone Artworks diye bir şeyleri var bunların. Bazı muhtelif yerlerde bu tarz plakaları çakmışlar. Şimdi şurada bir çakıl taşı, neyi diyeyim ona, havuzu var. <laughs> Havuz mu diyeyim artık, çakıl taşı bir döşeme var. Milyonlarca askerin Birinci Dünya Savaşı'nda ölmesiyle ilgili olarak yapmışlar bunu. 19.240 taş buraya koymuşlar. 1 July 2010, 1 Temmuz 1916'da Roma Savaşı'nın ilk gününde 19.240 tane asker aynı gün şehit olmuş.
Bakın burada taşların üzerinde numaralar var. Üstünde yürümek serbest mi bilmiyorum. Şöyle etrafını dolanalım. Burada şimdi 3 yılda bir böyle hani şey düzenleniyormuş. Anma etkinlikleri düzenleniyormuş. Buranın yerel halkının çocukları hiç üşenmemişler. Bunları saymışlar, numaralandırmışlar. Tam 19.240 çıkmış yani. Teyit etmek için çocuklara saydırmışlar adamlar. Band Stand deniyor. Neden Band Stand? Band burada müzik grubu demek. Canlı müzik yapan insanlar. Bu birçok kasabada, parkta, her yerde oluyor böyle şeylerden. Ben daha önce canlı yayın falan da yapmıştım. Pontypool'a gitmiştim bir müzik festivaline. Bu saatin nasıl bir özelliği varmış bakalım. Olmak istediğimiz her şey olabilirdik. Bu 10 saatlik saat 2011'de kasabanın çerçevesine yerleştirilmiş birkaç örnekten geriye kalan tek örnek. 1793'te Cumhuriyet'in Gregorian takviminin yerini almak üzere yeni bir takvim sunduğu Fransa'nın görüş alanı içerisinde yer alıyor. Bu Cumhuriyet takvimi 13 yıl boyunca resmi takvim olarak kaldı. Sanatçı bu örneği yaşamak istediğimiz gibi yaşayıp yaşamadığımızı düşünmeye davet etmek için kullanıyor. Şimdi Fısıltılar diye bir bu Creative Folkestone Artworks şeyine bağlı bir yere geldik. Burada kanala bakan anıt sıralarında sıralardan dördünün altında, yani bankların dördünün altında güneş enerjisiyle çalışan ses kayıtları var. Birisi gidip koltuğa oturduğu zaman duyulabilir hale geliyor. Birinci Dünya Savaşı sırasında Fransa ve Belçika'nın savaş alanlarındaki askerlere giden ve askerlerden mektupları okuyan aktörlerin seslerini duyabilirsiniz burada. Tüm askerler o zaman başlıca biniş limanı olan Folkestone'dan karşıya geçiyorlarmış. Şimdi ben gidiyorum, banka oturuyorum. Bakalım bu arkadaş bize neler anlatacak. Gelin bakalım.
March 21st, 1918.
Duyuyor musunuz? Bakın.
Thursday night. My own dear Lil, you will be surprised to have a letter from me again so soon, no doubt. But as we did not set sail today, I thought I would write a few lines.
Şöyle dolanalım, oradan çekelim isterseniz. Daha iyi olur.
Well, my dear, I stayed in the YMCA at Derby until 12:30 last night, as there was no train until 12:45.
12.45'e kadar tren yok diyor.
I got to St Pancras about 5 this morning.
Burada YMCA'de bekliyorum diyor. Bir koltuğa oturuyorum. Bakalım bu bize ne anlatacak?
24th of June, 1915. Hill House, Stansted Abbots, Ware.
1915 24 Haziran.
Dearest, it was so nice to get your little note, so unexpectedly. I did love it.
Here are two more photos.
Bunları yani normalde sesli de okuyabilirler ama özellikle fısıltıyla okuyor aktörler, aktrisler.
What do you think of them? One is focused wrong. The other is a good study of my frock, anyhow.
Askerlerin sesini duyurmak için.
I have a
Evet, burası da başka bir koltuk.
And the dear ones that I love.
Çünkü dördüncüde başka birileri oturuyor, oraya oturamıyorum.
I can't say any more. It would be useless making a book of the same thing over and over again.
Bizim için üçüncü koltuk. Şimdi askerler siperde sessiz konuşmak zorunda oldukları için birbirleriyle, fısıltıyla konuştukları için bu şekilde yapmışlar.
So I will now say au revoir, and not goodbye, because I hope to see you all once again.
Sanatçının zaten eserinin adı da Whispers olduğu için, yani fısıltılar olduğu için askerlerin bize sesini bu şekilde duyuruyorlar, mektuplarını okuyarak.
May God bless, protect, and guide you all in my most earnest prayers. With my best love to you all.
Şu an bulunduğumuz yer The Grand. Her yıl Uluslararası Barış Günü'nde dalgalanan bir bayrak var burada. Bu buralarda hani çimenlere yerleştirilmiş yazılı bir taş ve Manş üzerine bir ışıkla yayılan Morse alfabesiyle yazılmış bir mesaj var. Orada yanıp sönen ışığı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi buranın şöyle bir özelliği var. Bu Grand, Yoko Ono'nun 1966'da bir etkinlik düzenlediği Leas'teki eski Metropol Sanat Merkezi'nin bitişiğinde oluyor. Yani şu yan taraf. Daha doğuda Leas boyunca savaşta hayatını kaybedenlerin anıtları var. Genç bir insan olarak Yoko Ono, Japonya'daki savaşın yıkıcı etkilerine tanık oldu ve barış arzusu, sanat anlayışına meydan okumayı amaçlayan bir sanatçı olarak çalışmalarında tutarlı bir mesaj oldu ve özellikle Dünya Günü'nde barışı mesaj olarak vermek için böyle bir çalışma yapmışlar. Yoko Ono daha önce gelmiş, burada kalmış. Bilmiyorum aranızda Morse alfabesi bilen var mı? Ama burası çok güzel, çok huzur verici bir yer. Özellikle not yazmışlar belediye tarafından, bazı mesajlar var. Epilepsi, yani ışığa duyarlı epilepsi hastalarının bu ışığa bakmamasını söylüyorlar. Önemli olan bunu akşam gelip hani denizde nasıl bir yansıma yaptığını görmekti ama benim öyle bir şansım olmadı. Hadi devam edelim şimdi gezimize. Evet, Leas dediğimiz yer burası. Bu Metropol şeyin yanındaki, The Grand Hotel'in yanındaki büyük bina. Tepesinde şöyle bir şey var, bilmiyorum yaklaştırabilir miyim? Kral kaçıncı oluyor? 7. Edward, Queen Alexandra and Miss Alice Capel. Şöyle bir deneyeceğim bakalım yaklaştırmayı, ne göreceğiz. Bu kadar yaklaştırabiliyorum. Yaklaştık. Evet, çok güzel değil mi? Aslında hazır yaklaştırmışken şu Yoko Ono'nun ışığını da şuradan yakından görelim. Evet, Morse alfabesi okuyanlar burada mı?
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say.
Evet arkadaşlar, bir Folkestone turumuzun daha sonuna geldik. Umarım bütün videolarımı beğenerek izlemişsinizdir. Kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.